Şimdi nedir?
Geldi hocam.
Geldi hocam.
Tamam. Tamam, tamam. Ben yine de bu, bu, bu seçtikler arasında en zoru da. O yüzden bunu çözmeyeceğim. Ben yine de buradan yapmayı deniyorum. Başka bir yerden. Şimdi biraz e, gitme gelme olacak. Başınız dönebilir. Bakın diyene kadar ekranla temasınız olmasa gerek yok. Tamam, bir sorumuz var. Bu soruyu çözelim. Bu arada soru çözümlerine sadece geometri değil matematikte gönderebilirsiniz. Ama dediğim gibi boğuşmadan, uğraşmadan olmasın. Evet, A B çaplı bir çember var karşımda. Uzunluklar verilmiş. Buradan çap soruluyor. Bunun merkezi şuralarda bir yerde olsun. Buralarda bir yerde olsun. Merkezden kirişe inilen dikme kirişi ortalıyordu. Adına H noktası diyelim. dört birim dört birim ayırıyordu. Geneline bakarsanız burada, geneline baktığınızda karşımızda bir dik yamuk var. Dik yamuk var. Bu da dik yamuğun orta tabanı oldu. Niye? Orta noktasından paralel çizilmiş. O zaman iki artı dört bölü iki oldu. üç çıktı. üç çıktı. Gerisi artık çocuk oyuncağı. Yarıçapı gördük. beş birim. Bize de çap soruluyordu. on birim. İyice izleyin. Geçeceğim birazdan. Evet. Buradan çıkıyorum. Evet, şu soruya bakalım bir. Ben bir de bunu yatay tutayım. Belki biraz daha büyük, daha güzel görünür olur. Oo, tam benlik oldu görüntü. Evet, bir içine girelim bakalım bu sorunun. <coughs> Evet, biri diğerinin iki katı yarıçap uzunluğuna sahip iki tane çember. İçten birbirine teğet. Bir de içteki çembere teğet olan bir A C doğrusu var. Buna göre A B'nin uzunluğu. Başlıyorum çözüme.
C ile D'yi birleştirerek başlıyorum. C ile D'yi birleştirdim. Büyük çemberde çapı gördüğü için doksan derece olacak. Evet. Küçük çemberin yarıçapına R kadar demiş olsam, bu da R kadar, burası iki R kadar. Tamam, yavaşladım. <clears throat> O iki ile B'yi birleştiriyorum şu anda. O iki ve B birleşti. A B'yi arıyoruz. Bak, dik üçgen var iç içe, bir şu var, bir büyük var. Bunlar birbirine paralel. Bunlar derken burasıyla burası birbirine paralel. Bu paralel hipotenüsü üç R'ye R olarak bölmüş. Burayı da üç parçaya bir parça olarak böler. Thales'e göre böyle. O yüzden A B uzunluğu altıymış. Umarım anlaşılıyordur. Evet, geçiyorum burayı da. Bunları daha sonra çözeceğim, daha sonra çözeceğim. Evet, şöyle bir açı sorusu var. Şimdi bunlar tehlikeli sorular. Çünkü e, çember olduğunu baştan anlayamadığımız sorular. Ve iyice bir bakalım. İyice bir göz atalım. Bunu çembersiz de çözelim. <clears throat> Çembersiz de çözmeyi deneyeyim bakalım. Çembersiz nasıl olacak bir görelim. Şimdi izleyin. A B ile A E. A B ile A E eşit. Örneğin şu açıya A demiş olsam, bu açıda A. Ayrıca o eşitliklerden bir tanesi de A D için konmuş. O da böyle. Yani bu D açısının sol tarafı da A artı on. A artı on. Çok az bir yer kaldı. Bunu bitireyim. Çemberle çok daha kolay olduğunu görün. Çok az bir yer kaldı. Şöyle bir yer kaldı. Bu gördüğünüz açı alttaki üçgenin dış açısı. iki A artı on. Hayır. A artı yirmi özür.
A artı yirmi olmalı. Aynı zamanda o açı, o açı bu de dış açısı. Aynı zamanda alfa artı A olmalı. A artı yirmi alfa artı A olmalı. A'lar öldü. Alfa yirmi derece çıktı. Bir geneline bakın. Geneline bir göz atın. <coughs> Şimdi buradan çıkalım. Soruyu başka bir gözle yeniden çözeyim. Bak, düzlemde bir nokta var. Düzlemde bir nokta var. Şu. A noktasından bahsediyorum. O A noktası verilenlere göre B'ye, D'ye ve E'ye eşit uzaklıktaymış. Daha ilk dersimizde biz çembere geçtiğimizde ben tanımla girmiştim. Demiştim ki çember bir düzlemde sabit bir noktaya al, sabit nokta A. Eşit uzaklıkta bulunan noktaları alın B, D ve E. Sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeri demiştim. Sabit nokta A bu böyle böyle birleştiğinde her ne kadar kötü çizsem de A merkezli bir çember. Ekran dondu bende. Tamam. Çok geç gelmeye başladı. A merkezli B'den, D'den, E'den geçen çemberde on derece çevre açı gördüğü şey ekranım akmıyor.
Hocam sesiniz
Alfa'da orayı gidiyor mu? Bir saniye.
şu an geldi ama biraz önce gitmişti.
Alfa'da buradan yirmi, alfa eşittir yirmi. Acaba anlaşılır oldu mu?
Ya ben anladım hocam.
<clears throat> Geçiyorum. Benzer bir iki tane daha soru seçmiştim sizler için. Evet. Yeni sorumuz ekranda.
Bunlar yapı itibariyle geometrinin zor sorularından. Yalnız monitör çok yavaş kalıyor. Bu <coughs> çembersiz çözüp çözmeyeceğimi bilemiyorum. Bunun direkt çemberle çözümüne bakacağım. Şimdi çember çizilebilme koşulları var. Ben bunları bir kağıda da yazıp fotoğrafını çekip size WhatsApp olarak da atabilirim. Ama Ö S Y M o sertlikte pek sormuyor artık. Daha çok böyle dolambaçlı sorular tercih ediyor. Yok yeni nesil sorular deyip uğraştırıp uğraştırıp eski nesle çevirip soruyorlar. Şu anda bak karşımda benim karşımda bir dörtgen var. O dörtgeni de bir üzerinden geçeyim. A, B, E, D. Şimdi bazı dörtgenlerin etrafından çember çizilebilirken bazılarında çizilemiyordu. Hangi dörtgenlerin etrafından çizilebilir? Ben kirişler dörtgeninden bahsediyorum size. Kirişler dörtgeni olabilmenin gerek yeter koşulu da karşılıklı iki açının toplamının yüz seksen oluşu. Burada öyle bir durum var. Burada bir doksan derece görüyorum. Bir tane daha doksan derece görüyorum. O zaman bu dörtgenin karşılıklı iki açısının toplamı yüz seksen. O zaman bu dörtgen bir kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni ne oldu? Ne oldu? A'dan, B'den, E'den, D'den geçen tek bir çember vardır. Her ne kadar hocanız biçimsiz çizse de böyle bir çember vardır. Böyle çember oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? A ile E'yi birleştireyim, ne olduğunu birlikte görelim. A ile E'yi birleştirdim. Bir ikizkenar dik üçgen oluşturdum. A, B, E. İkizkenar dik üçgen oluşturdum. Bu açıda kırk beş derece oldu. kırk beş derece de çemberde X ile aynı yayı gören çevre açı. kırk beş derece X ile alfa ile pardon X değil. Alfa ile, ile aynı yayı gören çevre açı. Dolayısıyla alfa kırk beş dereceymiş. Geçiyorum. Geçtim.
Bu daha sonra bunu çözdük, bunu çözdük. Bunlar bir kalsın. Bunu da çözdük. Çözeceğim, çözeceğim, çözeceğim. Bunu daha önce çözmüştük. Bunları da daha önce çözmüştük. Evet, bir tane yeni nesil bir soru. Evet, bir göz atalım. Bu nitelik yayınlarından. <clears throat> Şekilde diyor, O merkezli bir çemberin bir kısmı verilmiştir. Evet. Merkezleri, <clears throat> merkezleri O merkezli çember üzerinde birbirine dıştan teğet olan on sekiz tane eş daireden bahsediyor. on sekiz tane eş daireden bahsediyor. İyi bak bana. Alfayı bulacağız. Peki, şimdi O ile B'yi birleştiriyorum. O ile A'yı birleştiriyorum. Bunu bütün noktalara birleştirsem, sesim gitti mi?
Yok hocam.
Tamam. on sekiz tane böyle açı olur. İşte bir tane şurada, bir diğeri solda. Eyvah, ekran gitti. Karşımdaki bilgisayar çıktı internetten. <clears throat> Hemen dönüyorum. Eğer sesim geliyorsa.
Geliyor hocam.
Çok kötü değil mi?
Arada cızırdıyor ama anlıyoruz hocam, düzeliyor.
Bilmiyorum ne kadarını yakalayabildiniz. Ben biraz yürütmüştüm soruyu ama şimdi bir daha bakalım. Bir göz atın, hakim olmaya çalışın. Evet, başlıyorum çözüme. Bu O merkezli çemberin etrafına on sekiz tane birbirine teğet olan ve merkezleri büyük çemberin üzerinde olan küçük daireler çizilmiş. Orada gösterilen X açısı kaç derecedir diyorlar. Ben hemen çözüme geçeyim. Evet. Verilen şu O merkezini bir B noktasına birleştireyim. Sonra bir A noktasına birleştireyim. Bunu tüm çemberlere yapsam on sekiz tane şu açı ölçü olarak birbirine eşit gelecek geometrik şekiller bulurum. on sekiz tane ise bir tanesinin ederi üç yüz altmış bölü on sekiz yirmi derece çıktı. yirmi dereceymiş. Peki, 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 peki. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Onu orayla burayla birleştirsem bir kere şu açı iki x olur. iki x şu açı dediğim yer burası. Daha kısa çözmüştüm ben bunu. Peki, peki. Şöyle yapayım ben size. Artık kısa yolu falan boş verdim. Nasıl yapayım, nasıl yapayım? Bu açı doksan derece. Bu açı da doksan derece. iki x ile yirminin toplamı yüz seksen. iki x ile yirminin toplamı yüz seksen derece. X de buradan seksen derece buldum ben. Şöyle bir genel bir daha bakalım. Kontak kuramıyorum kimseyle.
Sesimi duyan var mı?
Ben duyuyorum hocam.
Sesiniz geliyor hocam.
Tamam. Şimdi biraz zor olan sorulara geçeyim. Şimdi şuna bir bakalım. İyice bir göz atın. Ne yapardım? Ben olsam ne yapardım diye düşünün. Yine mi dondu ekran ya? Ya bu benim beceriksizliğimden yok. Ben olsam ne yapardım diye iyice bir düşünün bakalım bunu. Hatta fikir vermek isteyen olursa da sevinirim.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu konuyla alakası olabilir mi? Hocam şu karşılıklı kenarların karesinin toplamı birbirine eşit olan şey neydi?
Evet.
Hani buna benzeyen bir şekil oluyordu ya.
Bir daha söyle.
Hocam mesela dokuzun karesi artı dördün karesi eşittir on ikinin karesi artı A B'nin karesi gibi olanlar neydi?
He.
Bunlar mı onlar?
Bu o değil. Bu o değil.
Ha.
Neyi kastettiğini söyleyeyim. Şuraya çiziyorum, sileceğim hemen. O köşegenleri dik keseceğim, dörtgenlerdeydi. Bunu sileceğim birazdan. Şurası dikse A kare artı B kare eşittir C kare artı D kare. Kerem oldu mu?
Oldu hocam, teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. Şimdi dönelim soruya. Evet. Şimdi geometride çok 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 fazla soruda Pisagor kullanılır. Pisagor kullanıldığı aşamalarda diklik vardır. Burada diklik görünürde yok. Uydurarak da çözemeyiz ama belki Pisagor kadar olmasa bile yine çok kullanılan benzerlik bağıntısı var. Ne zaman sıkışsanız, ne zaman soruyla ilgili bir fikriniz yoksa orada mutlaka benzerlik deneyin. İyi bak şimdi. Görmesi zor. Şimdi kırmızı kullanılmış, ben lacivert yapayım. Şu gördüğünüz açı eğer alfa ise Bu da alfa. Çok konuştuğum, sürekli söylediğim çevre teğet kiriş. İzle. Şu açıya beta diyorum. Kulağınız bende, gözünüz ekranda olsun. Biraz bir şeyler yapıp geri sileceğim. Şu anda gördüğünüz A B P üçgeninin açıları alfa, beta ve diğer açı. Sildim. Sonra A D P bu üçgenin de açıları alfa, beta ve diğeri diye yazayım. Hatta diğerini de ben sizin gözünüze sokayım. Şu açı ile bu açıdan, bu açının tamamından bahsediyorum. Evet. Başlayayım şimdi. Küçük üçgende alfanın karşısı B P. Ha bu arada şunlar da eşit tabii. Bir daha küçük üçgende alfanın karşısı B P. B P. Büyük de alfanın karşısı A P. A P. Küçükte başlamıştım. Küçükte. Küçükte beta'nın karşısındaki A B'nin beta'nın karşısındaki A B'nin büyükte beta'nın karşısındaki dörde oranı. Bunu bir cebe atalım. Bir sonraki hamlede neler yapacağımı bir düşünün. Bir sonraki hamlede neler yapacağımı düşünün. Biraz şöyle genelini görelim bir. Genelini görelim. Aynı işi, aynı işi aşağıda da yapacağım. Alt bölümde de yapacağım. Göstereyim ne yapıyorum. Şimdi bu farklı renk kullanalım. Ne kullanalım, ne kullanalım? Siyah kullanalım. Şu gördüğünüz açı eğer x kadarsa bu da x kadar. Bu açı y kadarsa bunun kalan açısı x var, y var, bura var. Bunun kalan açısı x var, y var, yine ora var. Şimdi küçükte başlayayım ya da sağdakinde diye başlayayım. Sağdakinde x'in karşısında B P var. B P. Büyükte x'in karşısında P C var. Sağdakinde y'nin karşısında dokuz. Büyükte on iki var.
Şimdi dikkatinizi bir şey çekeceğiz. B P bölü A P, B P bölü P C, A P ile zaten P C de eşit. Dolayısıyla A B bölü dört eşittir dokuz bölü on iki. A B üç çıktı. Bir göz atın. Göz atın ve biz ara vermeden önce, şimdi öğrenciler bunları çok seviyor. Tuhaf tuhaf, işinize başka bir yerde yaramayacak çıkarımlar yapıyorsunuz. Kullanım alanı çok dar. Hemen mesela aranızda vardır bunu yapan. Bu dört ile dokuzun çarpımı on iki ile A B'nin çarpımına eşitmiş. Bence hiç değerli bir bağıntı değil. Bir tane model üzerine formül üretecek kadar lüksümüz yok bizim. Zaten e, hafızamızda tutmamız, tutmamız gereken çok bilgi var. Bu onlardan biri olmaya değer değil bence. Şimdi ben yine bir on dakika ara vereceğim. on on beş dakika gibi. Ee, geldiğimde hem konuşacaklarımız var hem işleyeceklerimiz var. Yayından çıkmıyorum. Ama e, görüntüyü de alıyorum, sesi de alıyorum.